Selam arkadaşlar, bugün slime yapacağız. Hadi başlayalım. İlk başta arkadaşlar tutkalımı kaseme hemen hızlıca döküyorum. Bir dakika arkadaşlar, ilk başta bir çalkalayayım, boyası gelsin. Gayet güzel bir renk olacak. Bu renk bolca sıkacağım.
Annesi geldi, çocuğumu göreceğim diye ısrarla.
Çok güzel, evet.
Ben kendim benim için bekletiyorum aşağıda kadını, ne yapayım?
Bakın.
Çağır. Videoyu izleyelim.
Biraz daha sıkayım arkadaşlar.
Çünkü ona güveniyorum.
Olmadı.
Ona.
Ben bunu sıkıp geleyim o zaman arkadaşlar.
Evet ona. Sakın katil
Arkadaşlar şu an bayağı bir sıktım şöyle.
Anne saçmalama sana bu.
Şimdi tıraş köpüğü sıkacağım.
Ben de çocuğu getirsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Az geldi. Bitmiş sanırım bu arkadaşlar. Ben bunu sıkıp geleyim. Anlık sıkamamışım ama şimdi sıkabiliyorum. Ana! Arkadaşlar takıldı. Neyse bu kadar tıraş köpüğü yeter. Karıştıralım, karıştır, karıştır. Bu rengi pembe oluyor ama. Şeker pembesi. Bayılırım. Çok güzel bir renk oldu. Size evet biraz açık gözüküyor. Farkındayım ama ben bunun rengine bayıldım. Bakın şuna, şuna bakın. Çok güzel bir pembe. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Evet oradan biraz açık gözüküyor ama buradan çok güzel. Neyse çok konuşmayalım. Şimdi Gliss, en sevdiğim şampuan, ben bunu kullanıyorum. Sıkabilirsem bunu da bitmiş sanırım bu. Ay. Uy, biraz fazla kaçtı sanırım. Neyse karıştırayım. Arkadaşlar ben biraz karıştırdım ve rengi şöyle oldu. Çok beğendim ben. Şimdi şeker pembesi. Neyse şimdi boraksımızı katalım. En güzeli o. Sıcak. Arkadaşlar ben sim de getirdim. Biraz sim de koyacağım. Yeter. Karıştıralım karıştıralım. Arkadaşlar oluşmaya başladı bile. <laughs> Çok hızlı oldu. Gerçekten rengini çok sevdim. Bunu her gün oynayabilirim.
Hiç bozulmaz inşallah. Arkadaşlar ne yapalım? Bozulursa da yenisini yaparız. Yapacak bir şey yok. Evet, biraz yapışık, ben de farkındayım onun için. Sanırım ben bu, bunu bugün bitireceğim. Biraz fazla koydum. Aslında çok katı olmasını da istemiyorum. Ama katılaşsın diye. Karıştır karıştır karıştır. Slime'ımı karıştır. Ay, elime geliyordu az daha arkadaşlarım. Bir dakika, şurayı bir peçeteyle sileyim ben. İyice slime'ı görün diye. Işık gömüldü. Uy. Biraz yapışık olmuş. İnşallah sert olmaz. Evet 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 oluyor. Oluyor. Evet, daldırdım elimi şu an. Evet. Arkadaşlar şu an mükemmel bir e, renge ulaştım. Kıvama diyemem. Çünkü hala elime yapışıyor. Ben bunu tedavi edeceğim tabii ki. Böyle kalmayacak slime'ım. Şimdilik videoyu durdurma vakti. Evet arkadaşlar, şu an çok güzel kıvamda. Şöyle göstereyim size. Şuralardakiler kalsın. Biraz daha e, güzel olunca masaya alacağım. Arkadaşlar rengin tatlılığına bakın. Gerçekten bir dakika sesi dinleyin. Şimdi herkes arkadaşlar odaya girsin ve sessiz olun bakın. Çok güzel. Arkadaşlar çok sessiz olun şimdi. Bakın. Bu arada bayağı büyük oldu. Duyuyor musunuz? Uy. Çıtır çıtır. Arkadaşlar bir iki dakika sonra videoma son vereceğim. Çıtır çıtır çok güzel oldu. Size azıcık açık görünüyor ama biraz daha koyu normalde arkadaşlar.
Ben rengini çok sevdim. Sizin ne düşündüğünüzü gerçekten bilmiyorum ama rengi gerçekten daha koyu. Ama size açık görünüyor ama gerçekten güzel bir renk oldu. Başarılı oldu. İçine azıcık sim koydum. Bazıları belli oluyor ama size görünüyor mu şu an hiçbir fikrim yok. Az koyduğum için görünmüyor olabilir. Çünkü arkadaşlar şu bilgiyi size vereyim. Çok koyduğunuzda slime'ınız açılmakta zorlanıp kopabiliyor. Ben şöyle şeyleri göstermek için ışığı yapayım. Aralarında. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir slime oldu. Başarılı bence. Sonra tabii sandalye çektim arkadaşlar. Bakın şimdi. Oh tövbe tövbe. Şöyle göstereyim. Ay. Koluma sürdü sandım bir an. Açayım. Uf, mükemmel ses çıkıyor arkadaşlar. Biraz bekleteceğim, yapışacak mı? Bence yapışır yani. Ya pufur pufur oldu. Bir dahakine slime'ımı böyle şampuanlarla pufidik yapacağım. Gerçekten mükemmel oluyor. Elime hiç yapışmadı. Heh, yapışmadı. Bakın böyle. <laughs> Kesin. Sesi dinleyebilir misiniz iki dakika? Uy. Çok güzel arkadaşlar. Böyle.
Uy, bir tane parça kalmıştı, onu aldım. Benim yüzümün yarısını görüyorsunuz. Şöyle eğileyim, oturayım. Uy. Patlama sesi yalnız çok güzel. Evet. Gerçekten harika bir sonuç. Çok sevdim. Arkadaşlar size, size burada, burada veda etmek zorunda kalıyorum. Görüşürüz. Bugünkü videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu tarz slime videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Görüşürüz.